Evet, bunu ne kadar istemesem de sesimi söylemekten hiç hoşlanmıyorum ama Aymina ve sizin için gösteriyorum. Çünkü en sevdiğim kuzenimi de kırmak istemiyorum. Ve izleyeni de kırmak istemiyorum. Bunu herkes biliyor. Yani çoğunluk, yani yanlış diyorum ben arasında, neyse. Her neyse gençler, kaldığım gibi yani Aymina birazcık tuhaf hareketler yapıyor her zamanki gibi. Nedense ya ben geldiğimde böyle hebele hübele hebele hübele falan. Şimdi hiç yapmıyor ama geldiğimde hemen yaptı. Çakal. Hey.
Selamun aleyküm. <laughs>
Ya ama videoyu çok hızlı bitirdim. Ben daha konuşamadım bile. Lan insan iki laf atar ağzına diyecektim. Sen bir laf attın lan. Köpek. <laughs> Hani derler ya, o baktım utanırım, götüne sokarım. E aynı sen olsun işte. <laughs> Öyle falan filan. Neyse gençler, hadi bay. Aymina susmayacak olduysa böyle. Sizinle tanışmak güzeldi. Sesimi de duydunuz. Ben de sevindim bu olaya. Gayet. İnşallah bir gün daha net yüzümü de gösterebilirsem onu da yapacağım. Ama Aymina'nın abonesini eğer 1000 abone yaparsanız, eğer yani ona yardım ederseniz çok mutlu olurum. Ve söz veriyorum, yüzümü gösteririm size. Ve bunu da yemin edebilirim size. Haberiniz olsun gençler. Ama ben kararlıyım. Eğer 1000 izlenme, 1000 abone ya da ikisinden biri hiç fark etmez olursa sözüm olsun size, yüzümü tamamen göstereceğim. Buna söz veriyorum. E tabi Almina da isterse o da var. Çünkü yani o istemeyebilir, yok bunu gösterme falan diyebilir. Ama abi olarak ben de göstermek istiyorum. Yani merak ediyor olabilirsiniz. Çünkü seyircisiniz. İzleyersiniz yani. Tabi istekleriniz, arzularınız olur. Yani bu yanlış bir şey değil. Öyle. O zaman videoyu keselim. Bye. Gençler.